Herkese merhabalar. Evet, 15 Haziran haftasında gökyüzü gündemimizde neler var? Bu hafta bizi neler bekliyor? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, önemli bir haftaya giriyoruz. Haftayı Perşembe günden itibaren Merkür Retrosu ile devam ettireceğiz. Dolayısıyla hafta sonunda da çok önemli bir tutulmamız var. Onunla ilgili bilgileri birazdan aktaracağım size. Önce Merkür Retrosu ile başlayalım. Evet, iletişimimizi, kararlarımızı, düşünce şeklimizi, zihnimizi temsil eden Merkür artık 12 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda retro yapmaya başlıyor. Dolayısıyla bu tarihten itibaren 12 Temmuz'a kadar da biraz daha iletişimsel konularımız hassas olacaktır. Çünkü Merkür neydi? Zihnimizi temsil ediyor, iletişimimizi temsil ediyor. Yengeç Burcu da duygusal su grubu bir burç olduğundan dolayı artık kararlarımızı biraz daha zaten hani öyle veriyorduk ama biraz daha içimizde böyle içselleştirmek adına daha içe dönük bir iletişimimiz olacak zaten. O yüzden karar verirken mutlaka iki defa düşünmenizi tavsiye ederim bu süreçte. Aynı zamanda tabii ki Merkür'ün retrosunun oluşması bizim tabii ki bir takım iletişimde, anlaşmalarda, sözleşmelerde problemler yaşayabileceğimizi, gecikmeler yaşayabileceğimizi de gösteriyor. Çünkü Merkür aslında hızın gezegeni. Bu açıdan bakıldığında aydan sonra en hızlı ikinci gezegen olmasından dolayı hayatımızdaki hızı temsil ediyor. Retrosunun olması da bize diyor ki evren biraz hızı düşür, tempoyu düşür. Kaldı ki zaten biliyorsunuz gökyüzünde Venüs, Satürn, Jüpiter ve Plüton retrolarına devam ediyorlar. Dolayısıyla da Merkür'ün de buraya eklenmesiyle birlikte tempomuzu biraz daha düşüreceğiz. Ama bir taraftan da tutulmalarla birlikte hızlanmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bir fren bir gaz, bir fren bir gaz gibi şu an böyle bir tempo içerisindeyiz. Ama vereceğimiz kararlarda dediğim gibi iki defa düşünmek çok daha iyi olacaktır. Bu süreçte lütfen çok alıngan olmamaya, biraz kapris yapmamaya dikkat edelim. Çünkü biz bu retroyu yaşıyoruz. Evet, duygularımız kabaracak, iletişimimize etki edecekler vesaire ama bunu herkes yaşayacak. O yüzden de mutlaka biraz daha empatik yaklaşırsak daha iyi olacaktır. O böyle gözümüzün ucundaki bir damla yaşımız şurada durabilir bu süre boyunca. Tabii ki evimizle, ailemizle ilgili konularda tekrarlar yaşayabiliriz. Retroda, Yengeç burcunda retro yapacağından dolayı Merkür. Bunlara dikkat edersek çok daha iyi olacaktır. Keza ev alım satımlarında dikkatli olmakta fayda var bu süreçte. Çünkü bu konularla ilgili gecikmeler getirebilir. Evimizdeki suyla ilgili problemler yaşatabilir bu durum bize.
Aynı zamanda tabii ki Merkür genel itibariyle elektronik cihazları temsil ettiğinden dolayı, bankacılık işlemlerini temsil ettiğinden dolayı, internetle ilgili konuları temsil ettiğinden dolayı bu konularda da yine gecikmeler ve yavaşlamalar söz konusu olabilir bu dönemde. Bunlara da dikkat diyelim. Ama en önemlisi de iletişimde o yanlış anlaşılma potansiyeline açık olacağız. Özellikle iş hayatında da aile hayatında da bunlara dikkat etmekte fayda var diyorum. Evet, gelelim 19 Haziran Cuma gününe. Bu arada şunu da hatırlatayım. Merkür'ün Yengeç Burcu'nda retro yapıyor olmasına Koçlar, Yengeçler, Terazi ve Oğlak burçlarının daha dikkatli olmasını tavsiye ederim. Dolayısıyla zaten haftalık burç yorumları içerisinde mutlaka burcunuzu dinlemeyi unutmayın. YouTube kanalıma hepsini koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, gelelim 19 Haziran Cuma gününe. Mars ve Plüto arasında bir olumlu açı olacak. Tabii bu olumlu açı aslında hani bizim minör dediğimiz bir açı. Dolayısıyla etkisi düşük ama her halükarda bize karar aldırtabilecek, adımlar attırtabilecek. Örnek veriyorum, işte Mars balıkta olduğundan dolayı kişisel gelişimimizle alakalı konularda yine kararlar alabiliriz. Hayallerimize giden bir fikrimiz varsa ya da bir yapmak istediğimiz bir şey varsa özellikle bu tutulmanın da getireceği etkilerle birlikte aslında adım atmamızı sağlayacaktır. Yaklaşık 4-5 gün kadar etkili bu açıda. O yüzden 19 Haziran Cuma gününden bir gün önce ve 3-4 gün sonrası ile ilgili karar almak, adım atmak, dönüşüm kararları almak adına önemli. Keza zaten bu biliyorsunuz ki bu yıl Jüpiter ve Plüton'un bir kavuşumu gerçekleşti. Bu büyük bir dönüşümü temsil eden bir kavuşumdu aslında. O yüzden Mars zaten önce Plüton'la, daha sonra Cumartesi günü de Jüpiter'le kavuşum, olumlu açı gerçekleştirerek bu açıyı tekrar tetikleyecek. Aslına bakarsanız uzun süredir düşündüğümüz belki de kararlarla ilgili adım atabiliriz burada. Güçlü adımlar, kararlı adımlar atabiliriz. Sadece çok hayalperest olmamasına dikkat edin. Ayağı yere basması gerekiyor çünkü. Ama hedeflerimiz varsa, özellikle bağımlılıklardan kurtulmak istiyorsak sigarayı bırakmak gibi mesela ya da işte daha az içmek gibi, kilo vermek gibi hedeflerimiz varsa burayı kullanabiliriz. Hem de zaten tutulmaya doğru gittiğimiz için, tutulma biliyorsunuz bir güneş tutulması, yeni ay olacak burada. Buraya doğru gittiğimizden dolayı bir şeyleri bırakmak adına çok güçlü, önemli etkiler de gösterebiliriz, kararlar alabiliriz bu süreçte. Evet, gelelim 20 Haziran Cumartesi gününe. Güneş Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Dolayısıyla bu bizim otorite figürlerinden destekler görebileceğimizi ya da bize şanslı, fırsatlı kapılar açılabileceğini gösteriyor. Bu tabii ki hem iletişimsel konularda olabilir, işle ilgili teklifler alabiliriz burada. Güçlü kişilerin desteğini görebiliriz ama en önemlisi de kendi adımıza. Çünkü güneş neydi? Kişiliğimizi, kimliğimizi temsil ediyor.
Kendi adımıza kararlar alabiliriz. Önemlidir aslına bakarsanız. Fırsatlar getirebilir bu durum bize. İyi kullanmakta yarar var diye düşünüyorum. Biz yapacağımızı yapıp gerisini Allah'a havale edeceğiz. Evrenin dengesine havale edeceğiz. Ve aynı gün dediğim gibi Mars-Jüpiter olumlu açısını da anlattım az önce size. Ve tabii ki aynı gün Güneş artık Yengeç Burcu'na geçiyor. Bir gün sonra da tutulmaya zaten eşlik edecek biliyorsunuz. Güneş Yengeç Burcu'na geçtikten sonra bir ay boyunca artık Güneş'in olduğu yer bizim aydınlandığımız, fokus olduğumuz, odağımızın olduğu yeri gösterdiğinden dolayı aslında Yengeç Burcu ile alakalı konular, yani evimiz, ailemiz, kendi güvenliğimiz, en temelimiz, içimiz aslında buraya ışık tutacak. Keza zaten tutulma 21 Haziran'daki tutulmada burayla alakalı olduğundan dolayı artık yengeç konuları önümüzdeki bir ay boyunca çok daha etkili olacaktır hayatlarımızda. Dolayısıyla bu geçişle birlikte dediğim gibi evimiz, ailemiz, yuvamız, bu konular biraz daha gündemimizde olacak. Biraz daha bu konulara odaklanabiliyor olacağız. Belki işte evde daha fazla vakit geçirmemiz gerekecek. Önümüzdeki süreçte çünkü tutulmalar da olduğundan dolayı hala şu pandemi sürecinin de tam atlatıldığını ben düşünmüyorum açıkçası. O yüzden bununla alakalı yeni gelişmeler olabilir tekrar. Tekrar evlerimize dönmekle ilgili gündemlerimiz olabilir. Bakalım neler getirecek bize, göreceğiz hep birlikte. Tabii ki vatansal konularda, ülkemizle ilgili konular da bunun içerisinde olacaktır. Güneşin oraya geçmesiyle birlikte otorite figürleri, yönetimsel figürler daha da önemli hale gelecek. Gelelim 21 Haziran Pazar gününe. Çok çok önemli bir tutulma olacak. Biliyorsunuz bu tutulma aslında 3 kapılık bir tutulmaydı. İlk kapıyı 5 Haziran'da araladık. Şimdi ikinci kapımız var önümüzde. 21 Haziran'da özellikle tabii ki 21 Haziran ekinoks günü yaz dönümü olduğundan dolayı çok çok önemli. Böyle bir tutulma 0 dereceyle gerçekleşecek ve tabii ki Yengeç Burcu'nun vurgusu çok yüksek burada. Çok önemli başlangıçlara gebe olacak bu tutulma hepimizin hayatlarında. Değişiyoruz aslında. Yeni dünya düzenine doğru evrildiğimiz için yeni kararlar almak, yeni gündemler oluşturmak adına önemli olacaktır hayatlarımızda. Tutulma ile ilgili detayları size daha sonra ayrı bir videoyla anlatacağım. Ama tutulmanın burcunuza etkilerini de mutlaka kanalımdan izlemeyi unutmayın. Haftalık burç yorumları içerisinde onları da anlatacağım sizlere. Evet, benim size bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum hepimiz için güzel bir hafta olur. Dediğim gibi biraz iletişime dikkat edelim bu hafta. Merkür'ün çünkü Yengeç Burcu'nda retro yapmasıyla biraz daha içlerimize döneceğiz bu noktada. Biraz daha o alınganlıklara, kaprislere takılabiliriz. Bunlara dikkat etmekte fayda var diyorum. Hepimiz için harika bir hafta olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.